Kafa Topu Kariyeri bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, son zamanlarda sürekli videolarda başka karakterlerle maçlara giriyorduk. Ee, uzun zamandır Uzay Lordu'yla adam akıllı videolar yapmıyorduk arkadaşlar. Bu videoyu sadece Uzay Lordu'na ayırdım. Baştan sona kadar Uzay Lordu'yla oynayacağız arkadaşlar. Öncesinde biraz ödülümüz var. üç yüz zümrüt, bin elmas takım sezonundan geldi ve takım kutusundan gelen birazcık ödüllerimiz var. Onları hızlıca bir alalım. Şu anda herhangi bir takıma üye değilim. Kutuları açılmamış takım varsa gelebilirim arkadaşlar. O şekilde otuz bir tane biletimiz varmış. Maçımıza giriyoruz. Haydi bakalım Uzay Lordu. Bu arada ben bu kadar bileti nereden aldım acaba ya? Herhalde şeyden aldım arkadaşlar. Elmas sandıktan aldım. Biliyorsunuz bu Elmas Lig'deki takımda verilen bir sandık. O şekilde olması lazım. Evet, karşımızda bir e, zombi samuray var. iki sıfır yaptık maçımızı. Bugün hiç kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Eğlenceli maçlar olacak bugün. Çünkü elimizde Uzay Lordu var. Evet, ilk rakibe bol şans dileyelim. Yeni maçımıza geçelim de rakip oyunu bırakmayacak sanırım. Bir tane gol attı, bu sefer hiç bırakmaz. Neyse, biz de golleri sıralamaya devam ederiz. Öyle deyince gol atamamaya başladım bu arada. Maç yedi bir. sekiz bir yaptık. sekiz iki. on yapalım. Artık videoyu durduralım çünkü pek eğlenceli olmadı bu maç. Bakayım çıkacak mı rakip? Yok. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Ee, bu arada oyunda donma yok arkadaşlar resmen. Yani şaşırttı oyun bizi. Yaklaşık bir buçuk iki hafta boyunca oynanmayacak derecedeydi gerçekten. Şu son birkaç gündür donma falan yok. Gayet güzel. Bu arada karşımıza Kızıl Şaman geldi. Kızıl Şaman versus Uzay Lordu güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Maçımıza başladık. Şu yazıyı şöyle atalım, sıkıntı çıkartmasın bize. Hayır, az daha yiyorduk. Güzel fake attı rakip. Ama ye... rakibin atmasına gerek yok. Ben kendi kaleme atıyorum zaten. Adamı boş yere yormuyoruz. Hizmetle sınırımız yok. Şöyle bir gol gelir kankam. Maçımıza devam ediyoruz. Maç bir bir. Gelsin bir gol daha. iki bir yaptık. Haydi bakalım. Şöyle bir gol. Bir gol daha. Atamadık bu arada. <laughs> Sanki gol atmış gibi bir gol daha dedim ama şimdi attık arkadaşlar. Maç üç bir. Haydi bakalım. Oo, fake yemiyor bu rakip ya.
Zıplar diye düşünüyorum. Zıplamıyor ama yine gollerimizi atıyoruz. dört bir. Şöyle abi, şu yazıyı ben niye tutuyorum ki? <laughs> Bu Mobloyun yazısından çektiğim sıkıntıyı hiçbir şeyden çekmedim herhalde. Bir gol daha geliyor. Gayet güzel. beş bir yaptık. Maçımıza devam ediyoruz. Aman yarabbim. Saçma sapan bir gol yedik. Maç sona yaklaşıyor. Sakın gol yemeyelim. Bak tam donma yok dedim ya arkadaşlar. Ben mi şomazlıyım anlamadım ki. <laughs> Ufak tefek donmalar oluyor tabii ki ama hani can sıkıcı derecede değil ya. Mesela şu anda gayet güzel bir şekilde oynuyoruz. Ee, ara ara böyle çok nadir de olsa topun ışınlandığı zamanlar oluyor da hani can sıkıcı derecede değil. Çünkü geçen haftalarda bayağı can sıkıyordu arkadaşlar ya. Maçın başından sonuna kadar oluyordu bu olay. Yani oyun oynanmayacak derecedeydi. Ee, şu anda bir maçta toplasan iki kere falan anca oluyor. Evet, maçımıza başlayacağız. Neşeli bir rakip geldi karşımıza, durmadan gülüyor. <laughs> Başlayalım bakalım maçımıza. Rakibini kudurtmak için mi gülüyor ki acaba? Bizde kudurma yok kankam, yanlış kişiye gülüyorsun eğer öyleyse. Maç iki bir oldu. Punisher. At kankam topu. üç bir yaptık. dört bir. Hala da adam gülüyor ya. <laughs> Oo, güzel tuttu. Hayır, yemeyelim. <laughs> Adamı daha çok sevindirmeyelim gol yiyip. Maç beş bir oldu. Ama yine ilk rakibe göre güzel oynuyor. O yüzden videoyu durdurmayacağım. Adam iyi oynuyor yani. Açıkçası gol atmakta zorlandırtıyor biraz. Ama gülmesinden de ödün vermiyor hala. yedi bir. Ama tabii ki hani güç farkı olduğu için şu anda bizim <laughs> açık ara farkla kazanmamız gayet doğal arkadaşlar. Ama bir destansı olsa belki güzel bir maç çıkartabilirdi rakip. O şekilde. Bol şans dileyelim. Tamam kanka, güldük, eğlendik. <laughs> Artık yeni maça geç, geçelim. Bol şans diyoruz. Ama vermeyecek maçı belli. Hani son ana kadar direnecek herhalde.
Başka emoji de atmıyor. Sadece gülücük emojisi atıyor. <laughs> Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Seriden yeni maçımıza geçelim. Bakalım şu anda hedefimiz tutacak gibi gözüküyor. Hiç maç kaybetmedik. Bugünkü amacımız Uzay Lordu'yla hiç maç kaybetmemek. Tek ee, isteğim var, makro gelmesin arkadaşlar. Yeni maçımıza geçiyoruz. Asil Samuray geldi bu sefer. Bu da güzel bir maç olabilir. Bol şans dileyip oyunumuza başlıyoruz. iki bir başla. Haydi. Oo, güzel. Yerden bir deneme yaptı ve başarılı oldu rakip. bir bir. Beraberliği yakaladık. Yine biz de bir yerden deneme yapalım. iki bir yaptık. Top içimizden geçti. Olamaz. Gelsin bir gol. Oo, yerden atıyor bu adam. Yerden <laughs> güzel atıyor yani. <laughs> Yerden atıyor bu adam derken güzel yerden denemeler yapıyor. Bak yine yerden attı. dört üç. dört dört. Beraberliği yakaladık. Biraz bak abi <laughs> bu adam benim taktiği yapıyor arkadaşlar. Böyle havadan gösterip yerden atıyor. Çok fazla yapan yoktu bu taktiği ya. Helal olsun. beş beş ama kaybetmeyeceğiz kankam. Yemedi yerden. Havadan atarız biz de. Güzel. altı beş oldu. Haydi o girsin. yedi beş. Tamam, adamın taktiği çözdükten sonra yemeyiz diye düşünüyorum. Adam resmen bizim taktiğin aynısını yapıyor arkadaşlar. Tabii ki taktik bana <laughs> ait bir taktik değil. Herkes yapabilir. Ee, benim genel olarak kullandığım taktiği yapıyor desem daha doğru olur. ona beş. Evet, rakibimiz sanırım oyunu bırakacak ama güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Bir maç daha, hatta bir maç, iki maç da çıkabilir bilmiyorum. Videonun gidişatına göre bakacağız ona. Top sepetimiz dolmuş. Yaşasın. Çok güzel ödüller bizi bekliyor şimdi arkadaşlar. Bakın ne veriyorsun? on beş dakikalık iki kat deneyim puanı. iki tane büyük kafa. Oo, çok güzel. iki tane enerji içeceği. Ömür boyu kullanırız bunları. Çok güzel. <laughs> Bu oyun ödülleri arttırmama konusunda ısrarcı arkadaşlar. iki büyük kafa, iki enerji, iki, iki kat D P on beş dakikalık. Şaka gibi gerçekten. Bir, haydi başlayalım. Yani oyuncuları oyunda tutabilecek şeyler yapmaları lazım arkadaşlar. Mesela şu anda hiç kimse girip de oyuna, yani sırf top sepeti için oyuna girmez hiç kimse. E zaten bu yirmi dört saatte olan bir şey. Sürekli olan bir şey değil. Yani verin güzel ödüller, millet hani sırf top sepeti için oyuna girsin. Yani bir anlamı olsun o top sepetinin.
Yani yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Öyle olması lazım bence. Yoksa hani şu anda hiçbir anlamı yok ya. Hani oyunda top sepeti varmış, yokmuş. Gram anlamı yok. Öyle. Yani veya işte şu günlük giriş ödülleri olsun. Yapın abi güzel bir şeyler ya. Mega paket verin. Yani eskiden ben mega pakete laf ediyordum ya. Diyordum abi şuraya ultra paket koysanıza diyordum. Adamlar artık mega paketi de vermiyorlar arkadaşlar. Nasıl bir hale geldik ben de bilmiyorum. Maç beş üç. Maçta hafif donmalar var. Ama maçı vermeyelim. Sıkıntı olmasın. altı üç bugün dedik. Namağlup bir şekilde bu videoyu bitireceğiz. Yani hiç kaybetmeden bitireceğiz. yedi üç. Yani şu anda kimse sadece günlük giriş için, günlük giriş ödülleri için oyuna girmez. Çünkü verilen en iyi ödül efsanevi paket arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi. Yani en kötü tamam hani bütün adımlardaki ödülleri kötü yap ama son adımı iyi yap. Neden? Yani son adıma ka- kadar insanlar girsin oyuna. Yani bir anlamı olsun yapılan şeylerin. Öyle. Etkinlikler keza öyle. Etkinliklerde de çok fazla değecek bir şey yok. Ha, ne var? Ee, bu Vega kartı var arkadaşlar. Arada onun için yapıyorum ben de etkinlikleri. Yani o da beş kart, on kart falan o civarda. Eskiden bu elli kartlık olanı yapıyordum. Artık onu da yapamıyorum çünkü çok yüksek seviyeli karakterler istiyorlar. Yani o karakterlerin yedinci seviye hallerini istiyorlar. Bu da tabii ki maalesef hepsi bizde bulunmuyor. Yani bu çok saçma bir şey çünkü hani etkinliğe girebilmek için şart koşuyorlar. <laughs> Bizim gülen rakip yine geldi arkadaşlar. Biz yine bu bunu bir güldürelim bakalım. Bu sefer sihirdarını alıp gelmiş. Az önce ne vardı bunda? Az önce ne vardı bunda ya? Unuttum. Golünü attı bu arada. Abi oyun bak son anlara doğru yine donmaya başladı. O kadar donma konusunda iyi şeyler söylemiştik ama. At. Bu sefer top bekletmeye gidecek herhalde. Yapma bak öyle şeyler. Abi benim özel güçlerim niye hala yok? Bak adamı dojlayamadık. Özel güçlerimiz yok arkadaşlar. Şu gü- gülen adama maç verdirtme oyun. <laughs> Adam sihirdarla gelmiş bir de. dört dört yaptık. Güzel. <laughs> Ama attırmayız.
Ama reklam problemi çözülmüş gibi arkadaşlar. Yani reklam yönünden problem yok gibi. Artık reklam vermiyor çünkü. Hani biliyorsunuz teklif satın aldığım için oyunun bana reklam vermemesi gerekiyordu zaten. yedi dört yaptık maçımızı. otuz saniye var. Haydi bakalım neler olacak. Punisher, namı diğer gülen rakip. <laughs> sekiz dört yaptık. dokuz dört. Hala da <laughs> gülüyor rakip. ona dört. on bire dört. Adam gol yedikçe gülüyor arkadaşlar. Atsa da gülüyor, yese de gülüyor. Çözemedim rakibi. Başka bir emoji, emojisi yok herhalde. Yine bol şans diyelim. Bu maçımızı da bitirelim. Güzel. Bugün dedik namağlup bir şekilde bu videoyu kapatacağız. Ve öyle de yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir maçımızı kaybetmedik. Ee, ama bir tane destansı geldi sadece ya. Hani şöyle en azından iki üç tanesi destansı olsaydı daha eğlenceli maçlar olabilirdi. Ee, Asil Samuray ile güzel maç yaptık. Hani bir destansı şeyini verdi bize, heyecanını. <laughs> O şekilde. Ee, onun dışında bir de Kızıl Şaman tabii ki destansı. Yani yine güzel maçlar oldu diyebilirim ya. Ee, ödül varmış. on bin altın efsanevi karakter paketi. Seni de alalım atla diyerek videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.